Doktor Fatma Horasan Kadın Hastalıkları Doğum Tüp Bebek e, uzmanı, e, mezoterapi uzmanıyım. E, yaklaşık otuz sekiz yıllık hekimim. E, kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek konusunda e, ve mezoterapide her e, konuda olduğu gibi büyük gelişmeler oldu. Ve e, biz e, hastaları bu nedenle de bütüncül olarak değerlendirmek ve e, örneğin tüp bebek hastasında çocuk e, isteyelim, bebek isteyelim varken e, beyin, meme, tiroid, böbrek bütün fonksiyonları bir arada değerlendirmek durumundayız. Sonuç olarak şu var, e, hastaya bütüncül bakmak, gerçekten genital estetik hastası geldi ama karaciğer bozukluğu var. Bunların hepsini birlikte değerlendirmek zorundayız. Hastaya da e, senin e, işte efendim e, genital bölgende e, anormallikler var şeklinde, eğer kendisinin pantolon giymede ve mayo giymede sıkıntısı yoksa onu e, illa üzerine basıp vurgulayarak e, şikayet yaratmak, yarattırmak veya kendisine bu konuda e, e, hatırlatıcı olmak e, iyi bir uygulama değil gibi görünüyor. Çünkü hastanın şikayeti varsa eğer lazer veya dikişle durum düzeltilebilir. Yine e, sezeryan mı normal doğum mu? Tabii ki normal doğum her zaman tercih edilir ama e, toplumlar geliştikçe ve e, kemik yapısı bile değişti. Kadının yaşam biçimi değişince kemik yapısı bile değişti. Normal doğumun tarifi, sezeryandaki gelişmeler, bunlar hep sezeryan yönüne kayma yolunda. Ama e, tabii ki sonuna kadar normal doğum e, yapılmalıdır. Yine e, doğal olacağız diye kimyasallardan kaçalım, ilaçlardan kaçalım. Ama bu defa e, dozu belli olmayan bitkisel ilaçlarla tedavi olmak da sorun yaratabilir. Buradaki e, fark şudur: e, hastaya bütüncül yaklaşım, deneyim e, ve otuz sekiz yıllık deneyim ve e, sürekli iletişim halinde olarak sistemik bakmaktır hastaya. Fark, e, bu fark çok önemlidir. Hastaya sistemik bakılmalıdır ve e, mutlaka iletişim halinde olmalıdır. Tabii ki tecrübe ve e, çok fazla sayıda yıllar içerisinde hasta görme çok önemli bir durumdur. Burada yine e, kariyer nedeniyle çocuk sahibi olmayı erteleyen e, hanımlar için, iş insanları için özellikle otuz beş yaş, maksimum otuz dokuz yaşa kadar yumurtalarınızı dondurun. Çünkü Sağlık Bakanlığı artık buna izin veriyor yıllardır. Çok önemli bir gelişme. Onu yapmakta çok fayda var. Mezoterapi de yine e, Sağlık Bakanlığı uygulamaları içinde son yıllarda gelişti. E, nedir? Sistemik alınan ilacın altmışta bir dozu cilt içine verilir. Ağrı ve gençleşme için birebir bir tedavi yöntemi. Çok teşekkür ederiz. Sağlıklı günler diliyoruz.